Gazeteci Timur Soykan adliyede rüşvet çarkı haberiyle yargıda yaşanan rüşvet olaylarına dikkat çekmişti. Başsavcılıkta harekete geçti. Rüşvet soruşturması başlatıldı. Yargıda rüşvet tartışmaları devam ediyor. Gazeteci Timur Soykan'ın adliyede rüşvet çarkı haberiyle duyurduğu yargıdaki rüşvet iddialarına ilişkin yeni bir gelişme yaşandı.
Yıllardır işlenen,
İstanbul Anadolu Başsavcısı İsmail Uçar, Hakimler Savcılar Kurulu'na bir yazı yazarak terör ve örgütlü suçlardan sorumlu başsavcı vekili, hakim ve savcı olmayan şüpheliler hakkında soruşturma başlattı. Soruşturmanın nasıl ilerlediğini Soykan yazısında anlattı.
yıllardır işlenen
Savcılar, şaibeli kararlara imza atan hakimlerle temas kuran, para karşılığı tahliyelere ve haberlere erişim engeli getirilmesine aracılık eden avukat, bürokrat, diğer şüphelileri belirliyor. Savcılığa sadece İstanbul Anadolu Adliyesi ile ilgili değil, Türkiye'nin dört bir yanından ihbarlar yağdığı iddia ediliyor. Anadolu Adliyesi'ndeki rüşvet skandalında adı gündeme gelen isimler hakkında başka şehirlerden de ihbarlar geldi.
ve mafyaya, yeraltı dünyasına meşruiyet sağlayan bir tablo ortaya çıkardı.
Soykan, yargıdaki rüşvet iddialarının örgütlü bir suç olduğu iddiasının da soruşturulacağını belirtti.
Şimdi bunu
Soruşturmanın suç örgütlerine uzanabileceğini söyledi.
Hakimler ve savcıların soruşturulmasında ise HSK yetkili. Haklarında rüşvet iddiası olan yargı mensupları hakkında HSK müfettişleri inceleme yapıyor.